Yani kimyasal herhangi bir şey uygulamıyoruz. Bunların yerine e, doğal bitki koruma yöntemi olan ısırgan ve sütleyen gibi e, bitkileri değerlendirmeye çalışıyoruz. Bunları alıp e, sular, suda bekletip sonrasında domates ve bibere ilaç olarak kullanmayı planlıyoruz.
Ne?
E, şu an çıkış dönemleri, tohuma doğru geldikleri zaman tekrar toplanacaklar ve sonrasında da bunları bekletip, suda bekletip bunları ilaç olarak domates.
Bu uygulama bu uygulama daha yani Türkiye'de kullanılıyor mu?
Tabii köylerde, hatta geçen e, gittiğim Badırga köyüydü yanlış hatırlamıyorsam. Orada da bu yöntemi kullandıklarını, özellikle domateste çok e, fayda gördüklerini söylemişlerdi. Doğal bir bitki koruma yöntemi aslında bu. E, yani ben de internetten araştırıp işte okuldaki notlardan biraz bakıp e, öğrendiğim bir şey. Şimdi de burada uygulamak istiyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde sütleyenin de içinden çıkan o beyaz su e, yine e, doğal bitki korumada kullanılan bir yöntemmiş.
Onun içine mesela bunu ne kadar atacağım? Hepsini atayım mı? Ne kadar derinliğe?